Evet arkadaşlar, şimdi de Trabzon Meydan Parkı'ndayız. Çok canlı, güzel bir park burası. Şöyle arkamda da Trabzonspor amblemi ve Karadeniz fırtınası resmedilmiş. Şöyle göstereyim size. Şöyle de parkı görüyorsunuz arkadaşlar. Güzel, hoş bir par- park. Buraya geldiğiniz zaman görmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, Kızlar Manastırı'na doğru çıkarken şöyle e, müthiş bir Trabzon manzarası beni karşıladı. Bu Trabzon manzarasını göstermeden de size gitmek istemedim. Size gitmek istemedim devrik bir cümle oldu. Göstermeden etmedim diyeyim. Çok güzel bir manzara görünüyor burada. Sisli bir Trabzon gündüzü. Evet arkadaşlar, şimdi de Kızlar Manastırı'na gelmiş bulunmaktayız. Bayağı bir dik yokuştan aşağı indik. Şimdi de bir yokuş çıktık. Ondan biraz nefes nefeseyim, kusura bakmayın. Şurada da şöyle Kızlar Manastırı ile ilgili yazı bulunmakta. Onu da yakından çekeyim size. <clears throat> Şöyle yavaşça geçiyorum. Siz de durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda Kızlar Manastırı'na gelmiş bulunmaktayız. Şöyle bir kısa video bizi karşılıyor.
En güçlü yaşandığı dönemlerde bile gizli bir inanç sistemi olan Mitraizm, bir Pers asilzadesinin kurduğu Mitradates Krallığı.
Şöyle görüyorsunuz. Biraz nefes nefese kaldığım için mikrofonu uzaklaştırıyorum. Şöyle de penceresinden Trabzon ayaklarınızın altında arkadaşlar. Şöyle bir ilk başta üst katına çıkalım. Sonra da alt katına inelim. Burada durduruyor. Şöyle yapılmış resimleri görüyorsunuz. Kızlar Manastırı ile alakalı.
Şöyle de camla yapılmış bir kısım. Şöyle resimleri görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan da dışarı bir kısım çıkıyor fakat biz daha alt katına inmedik. Alt katına inelim. Oradan da size devamını gösterelim. Bakın size az önce gösterdiğim ee, manzaranın resmedilmiş halini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi de alt kata doğru iniyoruz. Alt katta görüşmek üzere. Şöyle alt kısımda pek fazla bir şey yok arkadaşlar. Hızlıca size şöyle gösterip tekrardan yukarı çıkacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir şapel görüyorsunuz. Şapel bildiğiniz üzere kilisenin daha küçüğü oluyor. Devam ediyoruz. Evet, daha yukarı bir kısma geldik. Şöyle de bir taht görüyorsunuz. Bu şekilde. Burası da. Evet arkadaşlar, şöyle de bir sur gibi bir yapıya çıktık. Şöyle gördüğünüz üzere Trabzon tekrardan ayaklarınızın altında. Öyle güzel bir yere yapılmış ki direkt denizi görüyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Gayet güzel bir yapı. Yapanlar bu işi biliyormuş. Şöyle de yukarı çıkılıyor ama gerçekten de yukarı çıkılmasına pek gerek yok. Şöyle pencere üzerinden Trabzon manzarasını görüyorsunuz arkadaşlar. Diğer yerlerde tekrardan devam edeceğim. Yani buranın diğer yerlerinde. Şöyle de tekrar bir Trabzon manzarası göstereyim size arkadaşlar. Trabzon merkezin manzarasını. Devam. Şöyle de bir tuvaller görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel resmedilmiş. Gerçekten inanılmaz tuvaller. Şu çok gerçekçi olmuş. <laughs> Bunu da Trabzonspor şeyini koymuşlar. Yani böyle bir yere ne bileyim. Kızlar manastırı resmedilmiş burada. Böyle bir yer. Evet. Devam ediyoruz. Evet, şimdi videomuzun diğer kısımlarına geçiyoruz. Şöyle bir yer daha giriyoruz. Minareli bir yer.
Burası da mezar şapeliymiş. Burasının ismi de Kaya Kilisesi olarak geçiyormuş. Şöyle. Şöyle de devam ediyor arkadaşlar. Şu kısmına da doğru ilerliyor manastır arkadaşlar. Seneler öncesinde burada insanlar dini vecibelerini yerine getiriyormuş. Evet. Şöyle. Yine bir Trabzon manzarası bizi karşılıyor. Şu şekilde. Yani diğer yerlerde birbirine benziyor açıkçası. Zamanımız da kısıtlı. Şimdilik çekimlerimizi burada sonlandıralım. Diğer duraklarımızda görüşmek üzere. Şöyle kendimizi de göster. Evet, zamanımız kısıtlı. Ee, diğer yerlere de gideceğiz. Başka kısımlara da gitme gibi bir niyetim var. Tabi zamanım biraz kısıtlı. Saat üç oldu şu anda burada. Az önce ikinde okundu. Ee, diğer yerlerde video çekmeye devam edeceğiz. İnşallah daha güzel yerleri de göstermeye çalışacağım sizlere. Evet arkadaşlar, şu anda da Trabzon Akvaryumuna gelmiş bulunmaktayız. Ka- karanlık olduğu için biraz kötü görünüyor ön kameram. Hemen arka kameraya çeviriyorum ekranı. Evet, Trabzon Akvaryumuna geldik. Bu şekilde. <clears throat> Nuh'un gemisini şöyle paylaşmışlar. Evet, şöyle e, kırmızı karınlı piranayı görüyorsunuz. Camlara vurmayın, camlara dokunmayın, lütfen flash kullanmayın yazıyor. Biz de kurallara uyuyoruz arkadaşlar. Şöyle devasa piranaları görüyorsunuz. Aslında çok tehlikeli gibi durmuyorlar ama gerçekten normal şartlarda tehlikeliler. Evet, şöyle geçelim. Burada da şöyle bir balığımız var. Bunun ismini yazmamışlar. Ha, aravona balıklarıymış bunlar. Şöyle.
Bunlar da Challenger balığıymış. Bir de Mersin balığıymış. Şöyle görebilirsiniz. Köpek balığına benziyor aslında. Şöyle daha hızlı geçen bir balığı görüyorsunuz. Daha hızlı yüzen. Bunlar daha devasa bir balık. Kırmızı kuyruk kedi balığıymış bunlar da arkadaşlar. Şöyle. Burada da pacu, kaplan kedi balığı ve gurami balığını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu gurami balığıymış. <clears throat> Bayağı büyükler. Şurada kaplan kedi balığı olması lazım. Şu. Şöyle de pacu. Aralarda da mini mini balıklar koymuşlar. Onlar da sanırım yanlarına arkadaşlık etsin diye. Anakondayı görüyorsunuz arkadaşlar. Yeşil anakonda, yılan balığı. Süt yılanı diyor. Burada yılan arkadaşımızı göremiyoruz. Sanırım. Evet, burada da bir yılan görüyorsunuz. Tarantula. Şöyle. Burada da bir Kaliforniya kral yılanı. Şöyle de bir yılan görüyorsunuz. Mısır yılanıymış bu. Şöyle ağ örmüş bir tarantulayı şu anda hareket ediyorken görüyorsunuz. Kuş yiyen tarantulaymış. Domuz burunlu yılan diyor. Şöyle içeri saklanmış gördüğünüz gibi. Şöyle balıkları görüyorsunuz. Bunun ismini yazmamışlar sanırım. Şöyle arkamızdaki sıradan devam edelim. Nil varanı diyor. Burada bir canlı gördüm. Bu bir kertenkele türü olması lazım. <clears throat> Leopar kurbağa. Heh, kurbağa burada saklanmış. Amazon ağaç boğası diyor. Bu nedir? Ben göremedim. Nerede olduğunu siz gördüyseniz paylaşırsınız.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Buradaki arkadaşımız da burada. Kraliyet pitonuymuş bu. En sevimli kertenkele diyor. Bu dal böceğiymiş. Şurada dala benzediği için şöyle bir Brezilya gökkuşağı boğası görüyorsunuz. Burada da bir yılan arkadaşımız uyumaya çalışıyor. Burada da salyangozları görüyorsunuz. Burada da bir yılan balığı var fakat içeri saklanmış, pek görünmüyor. Siyam timsahı. Evet arkadaşlar, şöyle de bir timsah. Su kaplumbağası bize selam veriyor. Sesimiz düzgünce geldiğinden emin olalım. Şöyle. Bu arkadaşımız ölmüş galiba ya. Baksanıza, ölmüş gibi duruyor. Bu neymiş? Çin su ejderi. Şöyle. Şurada da var. Evet, daha ileri gidiyoruz. Burada e, hazırlık aşamalarını gösteriyor. Şuradan da akvaryumun filtreleme sistemini gösteriyor arkadaşlar. Şurada filtrasyon sistemi. Şu anda da bunlar melek balıklarına çok benziyor. Aslan balığıymış. Şöyle onlarca aslan balığını görebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Buradan da devam ediyor. Şuraya yapışmış gördüğünüz gibi. Şurada da bir tane var. Sırada karagözde çipura var. Şöyle. Şurada da mercan balığını görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel değil mi resif? İnanılmaz. Genelde yüzeye yakın yüzüyorlar çok ilginç bir şekilde.
Şöyle yakından da gösterelim. Asker balığı da varmış arasında. Burada da müren balığı varmış. Oo. Şuraya bakar mısınız? Şöyle bir yakınlaştırayım. Vay. Şöyle müren balığı. İnanılmaz güzel ya. Evet, devam ediyoruz. Burada da deniz taşlarını koymuşlar arkadaşlar. Bu şekilde. Burada da daha karanlık yüzeyde bir balık, orfoz. İnanılmaz büyük. Sanki zannedersiniz şöyle bir taş gibi görünüyor. Bayağı büyük bir balık. Evet arkadaşlar, şöyle devam ediyoruz. Dede minnacık balıklar var. Aa, kayıp balık Nemo. <laughs> Burada da mini mini balıklar. Evet, kedi köpek balığıymış bunlar arkadaşlar. Şöyle. Lütfen suya dokunmayınız yazıyor. Tabii ki de dokunmuyoruz. Burada mırmır ve köpek balığı da varmış. Ama köpek balığını göremedim. Evet, devam ediyoruz. Şurada da bir müren balığına benzer balık görüyoruz arkadaşlar. Ha, devam ediyoruz. Burada da bir piranaya benzer balık var. Şöyle de arkadaşlarımıza bakıyoruz. Çok güzel canlılar ya. Evet, buradan devam ediyoruz. Evet, buradan da geçen balıkları görüyorsunuz.
Evet, şöyle de bir güzellik. Bak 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 bak. Birbirleriyle atışıyorlar. <laughs> Burada da bir balık var. Sanırım kum balığı bu. Ama çok karanlıkta kalıyor. Şöyle de su altını keşfetmek adlı bir köşe mevcut. Evet, burada da mini mini bir balıklar var. Onları göstereyim. Hemen saklandı. Şurada da var. Evet, gördüğünüz gibi karşımıza çıktı. Şöyle şurada da yukarıda görüyorsunuz. Evet. Devam ediyoruz. Evet, burada da balıklar var. Şöyle. Bunlar da sanırım Japon balıkları. Koi balığıymış bunlar da. Şöyle görüyorsunuz. Aa, vatoslar. Vatosları görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> İnsana benzemiyor mu suratı ya? Bakın aynı insan. <laughs> İki gözü ağzı var. <laughs> Aynı insan sanki ya. Bakın. Devam ediyoruz. Burada da balıklar var. Şöyle. Vatoz balıkları yazıyor. Devam ediyoruz akvaryum turumuza. Şöyle ara, aralara mini mini balıklar koymuşlar. Onlar da çok güzel. Burada bir balık göremedim. Ee, burada da bir şöyle görüyorsunuz. <clears throat> Şöyle devam edelim. Şöyle mini mini akvaryumlar koymuşlar. Mercan balıkları var burada. Şöyle. <laughs> Bordo mavi renkleriyle dikkat çeken balığımız. Bu da Trabzon'a özel balıklar arkadaşlar. Trabzon'un renklerini taşıyor. Mavi ciklet diye geçiyormuş ismi. Borle ciklet balıkları diye geçiyormuş. Evet, devam ediyoruz.
Evet, şöyle şöyle bir alandan geçiyoruz. Şöyle bir köpek balığı. Evet. Evet. Akvaryum turumuz da burada sonlanıyor arkadaşlar. Artık buradan da birkaç son durağımız kaldı. Ondan sonra videomuzu burada sonlandıracağız. Diğer yerde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, son durağımız da Akçaabat oluyor. Akçaabat'ta da artık bir e, Akçaabat köftesi yiyip ondan sonra e, havalimanına doğru geri döneceğiz. Şöyle bir sahili de turlarım sizle birlikte. Ondan sonra da artık e, Trabzon Seyahatnamesi videomuzun da sonuna gelmiş oluruz. Şöyle size Akçaabat'ın e, meydanını göstereyim. Burası Atatürk Parkı diye geçiyor. Evet, şöyle Atatürk Parkı. Şöyle Başkomutanımız Mustafa Kemal Atatürk'ün heykeli burada. Burası da Akçaabat Belediyesi oluyor arkadaşlar. Şöyle karşı tarafta sahil. Birazdan sahile doğru geçeceğim. O taraftaydım, bir belediyenin önüne geleyim dedim. Meydanı göreyim dedim. Daha sonra da sahile gideriz. Bir sahilde turlarız. Ondan sonra bir köfte yiyip artık geri döneriz. Birazdan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Ee, Cemil Usta'da köftemizi yedik. Akçaabat köftemiz çok güzeldi. Ee, İstanbul'da da Maltepe'de yerleri varmış. Eğer İstanbul'da yaşayan arkadaşlarımız varsa orada da orijinal Akçaabat köftesini yiyebilirler. Şu anda da Akçaabat'ın sahilinde bu şekilde geziniyoruz. Gayet güzel bir sahili var. Hoş. İnsanlar buralarda geziniyorlar. Şöyle göstereyim. Mekan da burasıydı bu arada. Köfteci Cemil Usta diye geçiyor. <clears throat> Şöyle sahilde göstermiş olayım.
Ee, bu sondan bir önceki yer ve veya son yerimiz olabilir. Artık ya Trabzon Havalimanı'nda ya da başka bir yerde videoyu sonlandıracağız. Bakalım, tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Trabzon Havalimanı'na gelmiş bulunmaktayız. Videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız aynı zamanda. Rasim'in Seyahatnamesi, Trabzon Seyahatnamesi bölümünde burada sonuna geliyoruz. Herkese sevgiler, saygılar. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Abonem çok az çünkü. Çok emek veriyorum. Biraz da abone bekliyorum. Sevgiler.